Evcil hayvanlarınızın ihtiyaçları için Zeliş Pet Shop'ta yok yok. Köpekleriniz için en kaliteli mamalar, atıştırmalıklar ve oyuncaklar. Ayrıca tasmalar, yataklar ve diğer tüm aksesuarlar. Kedileriniz için de en kaliteli kedi maması ve kedi kumu. Bitmedi. Kedi tırmalama ağaçları, oyuncaklar ve diğer kedi aksesuarları da bizde. Küçük hayvanlarınız, kuşlarınız, balıklarınız veya sürüngenleriniz için de ihtiyaçlarını karşılayacak birçok ürünümüz var. Hizmetlerimiz arasında evcil hayvan bakımı, veteriner hizmetleri ve evcil hayvan sahiplenme de yer almakta. Sizleri Pet Shop'umuza bekliyoruz. Zeliş Pet Shop 0536 780 89 71 Eğriçam Mahallesi 2256 Sokak 45A. Zeliş Pet Shop.